It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır yoktuk. Neler var neler yok bilmiyorum. Nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu acaba? Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum. Sınavlar falan vardı. Lise dönemi falan hiç giremiyordum. Bir de zaten hesabım kalmadı hiç. Bütün hesapları dağıttım arkadaşlar. Elimde kalan bu hesap, bir de ablamın hesapları var. Şimdi size şunu söylemek istiyorum. Yine video gelemeyebilir. Video atmaya bir başlıyorum. Diyorum ki tam atacağım, devam edeceğim falan bir şeyler diyorum. Ama bir iki gün video geliyor tamamen. Sonrasında video atamıyorum arkadaşlar. Yine böyle bir şey olabilir çünkü sınavlarım var. Sınavlardan düşük alırsam okul hayatım biter. Bu yüzden ben de YouTube'a çok önem vermiyordum bu aralar. Ama şimdi zamanım olduğundan dolayı bir video falan atayım dedim. Sınıfımız karantinaya alındığından dolayı evde oturuyordum. Sıkıldım, sonra oyuna bir gireyim dedim. Bir de video çekemiyorduk ya Clash of Clans'ta. Onun sorununu deneyeyim dedim. Buldum sonunda. Video çekebiliyorum artık Clash of Clans'ta. Yani atabilirsem atacağım ama atamaya da bilirim çünkü sınavlar falan olduğundan dolayı hep çalışmak gerekiyor sınavlara. Bu yüzden de ben de çok video atamıyorum. Ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah da olur. Ben de size bırakmak istemiyorum ama şu an kaç izleyicimiz var onu da bilmiyorum. Birçoğu izleyicimiz gitti. İnşallah yenileri de gelir. Hızlı bir şekilde ilerleriz. Arkadaşlar ben kendi klanıma gidecektim ama lig başladığından dolayı burada kalmayı istedim veya siz de videoyu izlerken lig başlamamışsa klanınıza davet alabilirsiniz. Şöyle kodumu da göstereyim. Profilin altına, yani videonun altına koyacağım. Şöyle kopyalamış olarak kalsın. Videonun altına koyarım. Şimdi arkadaşlar bu videoya girme amacım size video gelip gelmeyeceğini falan söylemekti. Bir de şu inşaatçıları falan doldurmak istiyorum. Neye basabiliriz diye bir bakayım şöyle. Burada aslında bizim 10 milyar milyar mı diyorduk? İşte 104 bin karakterimiz var. 10 milyon 10 milyar ve altınımız var ve iksirimiz var arkadaşlar. Hemen şunu toplayalım şöyle. Ben hemen kral ve kraliçeyi basmak istiyorum arkadaşlar. Lig var ama yine de yükselsinler bunlar. 2 günü var. 2 gün kullanmasak bir sorun olmaz zaten. Şöyle basalım ikisini de hemen. Yükselsin. Öncelikle duvar basmak istiyorum biraz. Şuradan mor duvarlarımız var. Onları basalım.
Şöyle. Önce bir laboratuvar doldursaydık sanırım ya. Laboratuvar burada. Laboratuvardan neyi basabiliyoruz? Kara iksir olarak cadı veya golem var. Cadıyı mı kullanırız yoksa golem mi? Valkür de var aslında ama o çok az. Biz cadıya verelim bence kara iksirimizi. Çünkü belediye binası 9'da kara iksir çok lazım ama öncelikle laboratuvar önde gitmesi gerekiyor. Çünkü onu hemen bitirmemiz gerekiyor. Ve 10 seviye duvar son seviye oluyor. Şöyle hemen hızlı bir şekilde basalım ve bitirelim. Şöyle iksirden hepsini bir basalım. Mor duvarımız kaldı mı bir bakalım arkadaşlar. Kalmamış. Topumuz var. Bir tane, 3 tane top var. Şunun birini basalım hemen. Biraz duvar basalım. Ondan sonra diğer topu da basarız. Arkadaşlar böyle giderse, yani sınavlardan iyi ilerlersem video atmaya devam edeceğim. İnşallah da güzel bir şekilde sınavlardan başarılı bir şekilde ilerleriz. Yani 2 hafta sonra yine video atmaya başlayacağım tamamen. Ara tatilden sonra tekrardan video atamayabilirim. Ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. İnşallah da yapabiliriz. Herkesten desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayınız lütfen. Her bir like benim için çok önemli. Şimdi şuradan birazcık duvar basalım. Ama çok istiyor. Şöyle bassak. İksirle. Bir de şöyle altınla bastık. Şimdi hava patlatıcısı var. Havan var. Havanı bassak savaş yapmamız gerekiyor. Savaş yapmadan hemen iki tane topu basıp yollayalım bence ama ona da yetmiyor paramız. Topun birini bastık. Diğerine yetecek mi? Yetmiyor ki. Şöyle hemen bir savaş yapalım. Ganimetin birazını alıp çıkalım hemen arkadaşlar. Yettiği kadarını. Bu köy iyi duruyor ama biz sadece ganimet için de alalım arkadaşlar. Alıp çıkalım hemen. Şöyle altına doğru gidelim. Şöyle güzel bir şekilde temizleyelim tamamen.
Kara iksiri alsak mı diye düşünüyorum ama kraliçeyi de alırız. Attık, alamadık. Ama sağlık olsun, hemen çıkalım. Ya da yüzdeyi tamamlasak daha iyi olur bizim için. Bari eksi almayız. Kraliçeye bir tane daha atalım olsun. Evet, %50'yi de aldık ve savaşı bitirebiliriz arkadaşlar. Güzel bir ganimet aldık. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, video yarıda kesildi yine. Bir şeye bastım sanki yanlışlıkla, video yarıda kapandı. Savaştan sonrası kapandı. Yani arkadaşlar demek istediğim bu kadar yani. Uzun bir süre video atamadım. Yine atamayabilirim çünkü derslerim benim için çok önemli. Bunlara çalışmam gerekiyor ama yine de YouTube bırakmak istemedim. Size böyle bir video hazırlamak istedim. Elimden geldiği kadar videolara devam etmeye çalışacağım. Yapabildiğim kadar yapacağım ve yeni içerikler atmaya çalışacağım. PUBG olur veya Clash Royale gibi yeni oyunlar da çekmeyi istiyorum. Bir de ben genç bir ressam Instagram sayfası açtım. Orada da güzel resimler çiziyorum. 2500 takipçisi vardı sanırım. Oradan da takip edebilirsiniz. Hemen videonun altına koyacağım arkadaşlar. Oradan bakmayı unutmayınız. Hepinizi çok çok seviyorum. Videoya like atmayı unutmayınız. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.